Adalet ve gerçek hak anlayışı için saadet.
Ha, iyi o zaman.
Çözmek için bozmak için.
Ha, yaz yaz, Arapça yaz. Yaz.
Saygıdeğer basın mensubu, değerli halkımız, Mescid-i Aksa konulu basın duyurumuza hoş geldiniz. Bugün Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa, tam kırk yedi yıl sonra ilk kez Siyonist İsrail askerlerinin postallarıyla çiğnenmektedir. İsrail'in bu alçak tavrını lanetliyor, bu alçaklık karşısında gereken tepki ve kararlılığı ortaya koyamayan ve emperyalist mihraklarla işbirliği yapan yönetimleri kınıyoruz. Zulmünü katliam ve vahşete dönüştüren, İslam'ın kutsal değerlerine yönelik saldırılarla Müslümanların onurunu çiğneyen İsrail, cılız açıklamalar, sözde kınamalar ile daha fazla cesaretlenip daha fazla pervasızlaşmaktadır. Bundan anlaşılıyor ki İsrail kendisini en fazla güvende hissettiği bir dönemeçte, çünkü etrafı boşaltılmış, çevresindeki ülkeler çökertilmiştir. İslam'ı yanlış tanıtma ve barış için tehdit gibi gösterme, Siyonist ve sömürgeci çevrelerin sinsi bir planıdır. Amaç, Filistin'de ve dünyanın dört bir yanında zulüm altında olan Müslüman halkları yalnızlaştırmak, savunmasız bırakmak, gözden düşürmektir. İslam terörle asla bağdaştırılamaz. İslam dünya barışı için bir tehdit değil, bilakis dünya barışının teminatıdır. Barış ve hakka teslim anlamına gelen İslam, e, nereye Nereye ulaşmış ise oraya barış getirmiştir. İslam her çeşit haksızlığa ve sömürüye karşıdır. Selahaddin Eyyubi ümmeti ölçerken Beytül Makdis'e bakın demiştir. Kudüs gerçekten de bir barometer gibidir. Yüce Yaratıcımız Mescid-i Aksa'yı ve etrafını mübarek kıldık buyuruyor. Ne zaman ki burada düzen hak merkezli olduysa barış hakim olmuştur. Ne zaman ki batıl düzen hakim olmuşsa zulüm olmuştur. Bulunduğumuz zaman dilimi ise tarihi bir kırılma noktasıdır. Müslümanlar olarak imtihanımızı veriyoruz. Gazze'ye yönelik son saldırılarda aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu iki bin kişinin şehit edilmesine, yirmi bin evin yerle bir edilmesine rağmen geçtiğimiz günlerde A B D'li bir orgeneral Martin Dempsey insanı dehşete düşüren bir açıklama yapmıştır. Dempsey, İsrail'in son Gazze operasyonunda sivil kayıpların engellenmesi için gösterdiği çabanın takdir edilecek düzeyde olduğunu söylemiş. Bu konuda İsrail'den alacağımız dersler var demiştir. Tarih boyunca İslam'ın bayraktarlığını yapmış bir ecdadın torunları olarak içimiz kan ağlamaktadır. Bu milletin evlatlarının elbet yapacağı çok şey vardır. Aynı idealler etrafında birleştirildiği zaman nelerin üstesinden gelindiğini tarih bize göstermiştir. İsrail hükümeti yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz seksende Kudüs'ü İsrail'in ebedi başkenti olarak ilan etmiş ve bu karar otuz Temmuz bin dokuz yüz seksen tarihinde İsrail Parlamentosu Knesset'te onaylanmıştı. Bunun üzerine yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz seksende Türkiye tepki olarak Kudüs'teki başkonsolosluğu kapatıp İsrail ile ilişkilerini maslahatgüzarlık seviyesine indirmişti. Söz konusu karar dolayısıyla İsrail'e tepki bununla sınırlı kalmamış, Milli Görüş'ün merhum lideri Erbakan'ın önderliğinde Milli Selamet Partisi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir gensoru verilmiş, üstelik Milli Selamet Partisi'nin hükümet ortağı olduğu partiye mensup Dışişleri Bakanı için bu gensoru verilmiştir. Ardından mecliste kabul edildiği için Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez bir bakan, bir Dışişleri Bakanı düşürmüştür. Bu girişimi haber yapan gazeteler düşürülen Hayrettin Erkmen değil, Türk dış, dış politikasıdır yorumunu yapmışlardır. Ayrıca Milli Selamet Partisi bin yıl Kudüs'ün koruyuculuğunu ve kurtarıcılığını yapmış olan milletimizin tepkisini dile getirebilmesine imkan tanımak için altı Eylül bin dokuz yüz seksende yüz binleri bulan İsrail'in Tel'in ve Kudüs'ün kurtarma mitingleri düzenlemiştir. Bu mitinglere rağmen hükümet bırakın İsrail'i kınamayı, İsrail ilişkileri arttırmak için Elinden geleni yapıyordu. İkili ilişkilerin artması için gizli ve açık görüşmeler yapılıyordu. Tıpkı günümüzde İsrail ile ilişkileri alabildiğini artıran mevcut iktidar gibi. Fakat ne yazık ki bugün milletimiz meclisinde böylesine güçlü bir irade bulunmamaktadır. on iki yıldır ülkemizi yönetenlerin kalıcı hale getirdiği seçim barajı ile bu güçlü irade gasp edilmektedir. Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa sadece civar halkın malı değil, ümmetin ortak değeridir. Kabe'de bizim Mescid-i Nebevi de Mescid-i Aksa da bizimdir. Kudüs, Filistin'in derdi ise en az onun kadar bizim derdimizdir. Müslümanların derdidir. Zulme, zulme razı da zulümdür. Yazarların köşelerinde sürekli işlemesi ve bir bilinç oluşturması, siyasilerin ise yaptırım uygulaması, fert olarak ise hepimizin İsrail mallarına ekonomik ambargo uygulaması gerekmektedir. Merhum liderimiz de belirttiği gibi Siyonizm sadece müeyyideden yani yaptırımlardan anlar. Bunun için tüm kardeşlerimizi İsrail mallarını boykot etmeye çağırıyoruz. Bu şanlı milletin evladı olarak yapacaklarımız neticeyi belirleyecektir. Herkes bilmelidir ki ne Kudüs'ten vazgeçeriz ne Mescid-i Aksa'dan vazgeçeriz. Saygıdeğer basın grubumuza ve değerli arkadaşlarımıza katılımınız için teşekkür ederiz. Saadet Partisi İlçe Teşkilatı adına.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.